Yıl 1984. Flokser olarak ilk üretim tesisimizin açılışıyla birlikte üretim faaliyetlerimiz ve zirveye doğru giden yolculuğumuza başladık. Zirveye adım adım yaklaşırken mobilya, ayakkabı ve otomotiv sektörlerine ürettiğimiz yılda 20 milyon metre poliüretan ve PVC kaplı sentetik deri ürünlerimizle Türkiye ve Avrupa'nın sektöründeki en büyük üretim tesisi olduk. 2006 yılında aynı lokasyondaki ikinci tesisimizle teknik deri poliüretan üretimi yapmaya başladığımızda büyük Ar-Ge yatırımları ve inovasyon gerektiren ürünlerimizle Türkiye'nin pazar lideri olduk. Bu ürün gruplarının Ar-Ge çalışmaları için TÜBİTAK desteğiyle tam 21 projeyi başarıyla tamamlayarak TÜBİTAK İnovasyon Ödülünü aldığımızda kurumsal stratejik vizyonumuz doğrultusunda yıllık toplam ciromuzun %1,3'üyle tamamen Ar-Ge çalışmalarına yatırım yaptık. Flokser olarak sektöründeki ve devlet destekli ilk Ar-Ge merkezini kurmanın vermiş olduğu eşsiz ayrıcalıklarla toplam satışlarımızın %30'u ihracat olmak üzere her yıl ortalama %50 büyüyerek Türkiye'deki üretici firmalar arasında ilk 500 içerisinden 345. olduk. Aynı lokasyondaki iki üretim tesisimiz ve 500'ü aşkın çalışanımızla kurumsal ailemizin gücüne güç katarak 2016 yılında 50 milyon eurodan fazlası ihracat olmak üzere tam tamına 144 milyon euro ciroyla sektördeki liderliğimizi perçinledik. Bugün teknik deride kaplama, koagülasyon, lak sistemleri, ayakkabıda terlik, taban, iş ayakkabıları, iç taban, ısıtma ve soğutmada su ısıtıcıları, güneş kolektörleri, buzdolabı, yapıda sandviç panel, sprey, boru izolasyonu, EPS ve taş yünü yapıştırıcısı, panjur, dekorasyon, poliüre ve hibrit poliüre, poliüretan bağlayıcı, deniz tutkalı, mobilyada HR kalıp sünger, ahşap muadili, otomotivde filtre sistemleri, integral sistemleri, kalıp esnek sünger sektörlerine hizmet vermekteyiz. Kaliteye verdiğimiz değer sayesinde pek çok sektörde pazar liderliğini elde ettik. Flokser olarak inovasyona olan inancımızla insanların yaşamlarını kolaylaştıracak çözüm, ürün ve hizmetler sağlıyoruz. Bu nedenle 7 yeni inovatif ürün geliştirdik. Bunlar düşük yoğunluklu poliüretan terlik, biyoesaslı poliüretan terlik, düşük yoğunluklu poliüretan sprey, B1 yanmazlık özellikli poliüretan sprey, B1 yanmazlık özellikli discontinuous panel, balistik poliüre ve hafıza özellikli poliüretan iç taban ürünlerimizdir. Kurumsal değerlerimiz, güçlü Ar-Ge projelerimiz ve yüksek kapasiteli üretim tesisimizle 2018 yılında üretim kapasitemizi tam 100 bin tona çıkartarak bölgemizdeki en büyük sistem evi olmayı hedeflemekteyiz.